Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın en özel görüntülerini, en güzel fotoğraflarını ve en özel paylaşımlarından olan güzel e, görüntüleri sizler için video haline getirip sunmaya devam ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun bu özel ve güzel görüntülerini, Halil İbrahim Ceyhan'ın muhteşem karelerini sizler için hazırladım arkadaşlar. Eğer kanalımı izleyip sizler de destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.